Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ve görüyorsunuz yine kız kardeşimdeyim ve Özlem. Özlem merhaba de izleyicilerime.
Merhaba.
Bugün bahçeye gidiyoruz. Bakalım bahçelerinde kız kardeşimin neleri var, neleri yok.
Bunlar lahana fidanı mı Nurcan? Turp mu?
Sanki bir çevireyim videoyu gösterelim. Lahana fidanı mı turp mu diye.
Turp mu lahana mı onlar? Nurcan turp.
Hangisini diyorsun?
Şunlar turp mu lahana mı? Turba benzediler. Da.
Turp. Lahana böyle olmuyor Özlem. Lahana daha farklı.
Şu yüreğine baktım da bak. Yüreğine bakınca öyle göründü.
Hı hı. Turp turp. Bakın. Bilenler varsa söylesin.
Fasulyelerimizi
Bahçelerinde her şey var. Özlem ben de taze soğan alıp dikmek istiyorum.
Aa, taze soğanlarımıza bak, yürek atmışlar Nurcan.
Bak. Fasulyeleri görüyor musunuz? Tatlışkoları. Çok tatlılar.
Dün topladım onları, turşu yaptım onları.
Taze lahanası. Tabii. Bırakın. Bakın. Kız kardeşim turşu yapıyor onlardan şu an.
Fasulyelerimi dolduracak mı? Göstersene.
Sen diktin. Evet. Görüyor musunuz? Ben de alıp da balkondaki şeye terasa dikmek istiyorum onlardan. Çok güzel görünür.
Fasulyelerime bak.
Bakalım fasulyeleri. Nasıl? Ay çok da kartlatma onları. Hemen turşularını yap, tamam mı?
Ama onlar şey, dolma fasulyeleri.
Ne?
Sen hani senin hani hanımlar, bayanlar sordu ya sana ki sen dolaba atıyordun dondurucuya.
Ha, şişme fasulye. Evet.
Ha, orada sordular ya sana onları nereden alıyorsun diye.
Beyaz şişme fasulye bu.
Ha bak o işte.
Daha olmadı. Bunların içi şişme fasulye dolacak.
Onlar işte.
Evet. Evet. Şöyle bir gösteriyorum size. Bak bak. Bak bak. Görüyor musunuz? Güzelliği. Çok güzel değil mi? Bakın neresi bir arada soğan dikmişler. <laughs> Görüyor musun? O kadar tatlı ki. Çok güzel görünüyor. Evet. Şu manzarayı yine size göstermek varken. Görüyorsunuz. Hava durumu da veriyorum. Parçalı bulutlu. <laughs> Parçalı bulutlu Özlem hava durumumuz.
Parçalı bulutlu.
Evet.
Yağmur yağmasın yeter.
Patlıcanlı, biberli. Çok güzel. Evet. Bakalım nereye gitti bizim kız. <clears throat>
Bak burada da şişme fasulyeme bak Nurcan.
Evet.
Bostan topluyoruz.
Görüyor musunuz? Bostan topluyor. Evet.
Nurcan bunlar dolduracak mı? Gel az. Bir bak sen anlarsın.
Bakayım. Ne?
Ha bu fasulyelerim dolduracak mı?
Kız doldurur da bak ya ne kaldı?
Heh.
Doldurur doldurur. Daha ne güneşler olacak. Az şey yapma.
10 kilo çıkar mı bunlardan?
He?
Oradaki de şişme, buradaki de 10 kilo çıkar mı? Açılmış hali. Ben sana...
Kız çıkar çıkar. Burada bayağı var. Bakın ha.
O habu yarı belden aşağısı şişme. Yukarısı turşulu.
Görüyorsunuz. Dur yakın yapayım size. Bakın. Görüyor musunuz? Döndüler dolmaya. Evet. Böyle.
Burayı bak marullarım da olmadı ama latillerim epey büyüdü.
Bakacağım şimdi senin.
Burayı, bunlar da Nurcan şey toplu anaları.
Şunlar mı?
Toplu anası oraya diktim. Bir de aşağıya da iki evlek daha diktim.
Hmm.
O toplu anası.
Bu da bostanlı.
Yok yok o lattirliyim. Ayağın dibine bak.
He, kız basayım onlara desene bana. Lattelerin biz de besini alıyoruz şöyle. Sonra tavasını yapıyoruz. Çok güzel yeniyor. Lattir zamanı geldi mi size yapacağım. Özlem de yapabilir size.
Ben de yaparım, sen de yaparsın canım.
Gösteri. O da size sana sizlere gösterir. Bir de konuşabilsem çok güzel. Evet. Şöyle çevreyi gösteriyorum size. Görüyorsunuz. Bakın. Çocuğu arkasında kızın.
Kadının emekçi anneler.
Evet, emekçi. Evet. Bakayım o aşağıda maydanozum var mı? Birkaç tane maydanoz alıp geleyim.
Nurcan maydanoz al.
Almaya gidiyorum. Görmüyor musun?
Az daha aşağı inersen.
Evet. Birkaç tane maydanoz alalım.
Yok.
Neredeydi maydanozluğun senin kız? İşte şurada. Bakar mısınız? Böyle. Görüyorsunuz. Maydanoz çok lazım olan bir şey. Oh oh ne kadar güzel.
Nurcan burada da var biraz.
He? Ne var orada?
Maydanoz.
Turşularının içine bunun yapraklarını değil saplarından koy Özlem.
Niye?
Turşuna çok güzel aroma verirsin. Duydun da?
Duydum duydum.
Maydanozun saplarından. Yaprağı da kirsi ona zarar etmez. Yaprağını da koyuyorlar ama geçen sene ben koydum, çok güzel oldu.
Evet, şimdi bunları birazcık toplayayım. Evet, kız kardeşim bana biraz bostan veriyor. Bir de maydanoz aldım ondan. Çok güzel. Baksanıza mis gibi ama benim çocuklar çok sevmiyor. Kız. Bebek uyutuyorum arkada. Özüm bu ağlay.
Onu çıkar şimdi.
Kız kardeşim haşır haşır topluyor. Ve bir şey.
Ha bunlar da
Bakar mısınız mısırları? Güzlük mısır. Tamam mı Özlem?
ha bunlar da var.
Yeterli, yeterli, yeterli. Diyorum ona ki yeter. Turşu yaparsın diye bana.
Biraz oradan lahana vereceğim sana.
Turşu yaparsın diye bana. Ve İpek Hanım arkamda ağlıyor. Arkama bağladı onu annesi. Beni niye arkana bağladın diye ağlıyor. Evet. Bu şekil. Deniz. Evet. Şu pırasasını görüyorsunuz değil mi? Hep ot duruyor. Bu normalde bu pırasanın odunu etmek lazım böyle.
Ha bundan da vereceğim sana.
Özlem Hanım.
Nurcan, ha bundan da vereceğim sana ama. Biraz daha ersin, o zaman ayçiçek vereceğim sana.
Tamam, teşekkür ederim. Evet bak. Şöyle pırasamızın dibini böyle odunu güzel yine etmek lazım. Görüyorsunuz. Böyle kopardınız mı? Bunlar büyüyüp sonra pırasayı hep kapatıyorlar. Böyle İpek Hanım'la edelim değil mi İpek Hanım? Değil mi kızım? Bakar mısınız?
Buraları hep kapladım Nurcan.
Göstereyim size.
Temizledim ha buraları.
Evet. Görüyorsunuz böyle. Pırasaların diplerini açıyorsun.
Tamam geliyorum kızım, geliyorum ha.
Dur kızım. Arkamda ya, hiç istemiyor arkamda durmak. Annesini arıyor. Tamam kızım, tamam kızım, tamam. Bakın. Pırasanın otluğu hep edilecek Özlem.
He, hepsi olacak Nurcan da.
Evet. Bugün gel. Böyle gir ona. Hep otluğunu et, bu alıp kalkarsa var ya hep ot. Tamam kızım, tamam canım.
Kızım al.
Evet. Şöyle şu arasındaki alınması gerekiyor.
Geldim öyle.
Evet, evet, evet. Aa, anne geliyor, anne geliyor. Evet. Yeşiller de lahanalar, kara lahana topluyor. Sarma saracağız. Yine. Neyse Özlem sararım da gelirsin de yeriz. Tamam mı?
Sen yap lahana sarmasını, ben gelir yerim.
Evet. Evet. Bakın denizi gösteriyorum, kayık. Görüyor musunuz?
Koy.
Evet. Lahanalarına. Görüyor musunuz? Taptazecik. Ve çantama koyuyorum.
Koy.
Güzelliğe bak. Güzel. Haydi. Biber toplama. Haydi yürü.
O şimdi toplayacağım sana.
Yok yok. Biberim var.
Ne kadar var biberin?
Yürü.
Kız ne kadar var biberin?
Özlem.
Terasındakiler mi? Bunlara biber turşusu yapacağım. Bir küçük kavanozla. Ha, bak böyle.
Evet. Gösteriyor.
Kızartmaya.
Evet.
İncelerinden koy turşuya. Turşu yaparsın. İnce ince vereyim sana. Cancağızım köyün bereketi mi diyeceğim buna? Hı?
Evet. Kız kardeşim biber topluyor.
Gel yukarı doğru.
Tamam. Bana da o kadar ağır bir çanta verdi ki.
Postan <laughs> çantası verdim sana.
Nasıl çıkacağım yukarı bilmem. Her zaman. Evet. Görüyor musunuz ya? Sanki bahar ayındayız. Yemyeşil mısırlı.
Ayağım da sıcak da.
Evet, ayağım sıcak kız. Normalde yağmur, çamur gidiyordu ama.
Hı hı. Ayağım sıcak oldu.
Bakın ya mısırların taptaze olmasına. Maşallah diyorum ha Özlem, maşallah diyorum.
Dökül. Dökül de. Zaten dökül.
Evet, o kadar güzel ki bahçesi. Telefonu sende değil mi?
Hı hı.
Evet. <laughs> Kız kardeşim kudusu, bahçelikleri çok güzel.
Demek onlar turp diye geldi sana.
Hı hı. Lahana değil onlar. Lahana mı acaba?
Onlar toplanasa ama o turp da attılar buraya.
He.
Hı hı. Marullarımız yeşilledi bak Nurcan.
Görüyorsunuz. Çok güzel. Evet. Şimdi tavuklarını, hayvanlarını bakacağız sizinle. Özlem Hanım. Bir bakalım.
Nurcan mandalinalarıma bak.
Ay ya bu tavuklara. Ya bu şunun cinsi ne küçücük.
Mandalinalara bak Nurcan.
Ha?
Bak mandalinalara.
Evet, gördünüz mü? Kız onlar binesin içinde.
O Adem'in şeyi o.
Hayır şunu görüyor musunuz güzelliklerini maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Özlem ama ben bunu <laughs> yiyemem galiba.
O yemelik değil ki, o süs horozu. O var ya kaç yaşındadır biliyor musun? Belki 6-7 bir senedir bizimle.
Ben onu kastetmediydim mandalina. <laughs>
<laughs> Kız al bir tane tat.
Yok yok.
Evet. Çok güzel. Allah.
Nasıl alacağız onu içinden? Alamadım ki kız. Bunu buradan nasıl alacağım? Kestim onu. Düşürmek de istemiyorum.
Şimdi bunu oradan almaya çalışıyor.
<laughs> Hiç düşüremem.
Evet tavuklar. Yaba buna. Yaba yaba. <laughs>
Nurcan burası. Bak şimdi bak bak. Akıla bak.
Özüm geçen gelen de meyveler doluydu.
Yemek yiyoruz ya Nurcan, ara sıra yiyoruz onlardan yani.
Yiyor musunuz kız meyve yi.
Al al.
Evet görüyorsunuz. Al ver İpek'e yesin.
Mandalinamız.
İpek Hanım'a ver yesin. Bak bak.
Abi mandalinanı ısırdım ya.
Hı.
Kokusunu duydun mu? Hamsi tavası aklıma gelir.
Hı. Çünkü hamsiyi yedim mi araysın gibi mandalina yiyeyim de serinletsin beni.
Başka bir şey yok.
O kaz neydi o?
Kaz.
Kaz değil mi?
Hı hı. Onlar da kazlar. Bugün geldiler Balıkesir'den.
Hmm.
Onlar 22 saatlik bir yolculuktan yeni geldiler.
Yorgunluktan ölüyle. Özüm kes de ye onları. <laughs>
<laughs> Onlar daha bugün geldiler.
Evet. Ya bak. Orada bahçenin içinde de buradan gözükmüyor. Armut var ama gözükmüyor.
Kokulu üzüm de vereyim sana.
Yok, ilerle.
Yok diye ilerledi.
Görüyorsunuz.
Yani.
Görüyorsunuz Özlem Hanım'ı kokulu üzüm. Özlem gel.
Azıcık gelsene buraya. Gel de bak kokulu üzümlerime.
Bak bak. Lapin. Çekeyim bakayım senin kokulu üzümlerini göstereyim.
Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Maşallah bakın ne kadar güzel.
Gel gel. Gel. Bak Nurcan bak.
Evet, şu arayı göstermek istiyorum vallahi. Şuraya bakar mısınız? Güzelliğe. Maşallah. Evet, bugün de günün sonuna geldik. Kız kardeşimdeydim ve bu videomu da burada bitiriyorum.
Bugünlük kız kardeşimi ağırladım. Çok güzel bir gündü değil mi Nurcan?
Evet ve diğer videolarımda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.